Gelelim Mümtaz'er Türköne'ye. Baştan aşağı zırvaladı. Mümtaz'er Türköne kimdir? Bir FETÖ'cüdür. FETÖ'nün gazetesinde yazan bir isimdir. 15 Temmuz'u destekleyen, Erdoğan'a hakaretler savuran, FETÖ'yü destekleyen, canhıraş arkasında duran bir isimdir. Diyor ki Bahçeli ve Öcalan yeni bir ulus devlet inşa ediyor. Çözüm süreci budur. Bahçeli ve Öcalan'ı aynı cümlede kuruyor. Bahçeli ve Öcalan bir ulus devlet inşa ediyor diyerek MHP'lileri kışkırtıyor. Türkiye'deki milliyetçileri kışkırtıyor. Bahçeli ve Öcalan ismini aynı cümlede kurarak. Bu öznesi Bahçeli ve Öcalan olan cümlenin yüklemi işte yeni bir ulus devlet inşa ediyor, çözüm süreci falan olduğu için asıl niyeti perdelenmiş. Devam. Şu ana kadar çözüm sürecinde gelinen aşamaların her biri Bahçeli'nin zorlaması, Erdoğan'ın planı ipe un sermek. Bu adına çözüm süreci dediği, ki bu bir çözüm süreci değil, sıfır terördür. Bir kere bunu kendince bir takım mahfillerin arzu ettiği şekilde kavramlaştırıyor ve çözüm süreci diyor. Bu süreci de Erdoğan'ın baltaladığını, Devlet Bahçeli'nin ise bu çözüm sürecini zorladığını, dayattığını falan iddia ediyor. Burada da nifakı bu kez Erdoğan ve Bahçeli arasına sokmaya çalışıyor. Seçim olur, CHP iktidara gelirse hukuk kendiliğinden gelir. Hak, hukuk, adalet unutmayın. Tırnak içerisinde 15 Temmuz'da hani hatırlayın, yurtta sulh, cihanda sulh, onun yeni mottosu. Bunu çok duyacaksınız. Duyduğunuzda kaçın. Hak, hukuk, adalet. Bu perdeleme, bu kamuflaj. Seçim olur, CHP iktidara gelirse hukuk kendiliğinden gelir. Çözüm sürecini başarılı kılmak için başka alternatif kalmazsa Bahçeli bunun önünü açar. Yani erken seçime götürür. Seçim olur, CHP iktidara gelirse hukuk kendiliğinden gelir ne demek? Bu çözüm süreci dediğiniz hadiseyle bunun ne alakası var? Hiçbir alakası yok. 3 Aralık 2024'te Ruşen Çakır'ın programına katılıyor aynı zamanda Mümtaz'er Türköne. Ve diyor ki birkaç ay içinde Öcalan'ın dışarı çıkacağına inanıyorum. 3 Aralık 2024'te bu konuşma.
Ben birkaç ay içinde Öcalan'ın dışarı çıkacağına da inanıyorum.
Dışarı çıkacağını.
Yani evet.
Bir dakika Mümtaz'er, yavaş gidiyor. Ben daha görüşme dedim ya, sen dışarı çıkar dedin.
Çünkü detaylara takılıyoruz. Yani şeyin başından beri söylediğim tablonun bütününde karşımıza çıkan manzara çok açık. Ve böyle bir manzaranın detaylarıyla uğraşıyoruz. Yani Öcalan'ın gelip mecliste konuşmasından milletvekillerinin oraya gitmesi, bunların hepsi detay.
İnanıyormuş. Öcalan'ın birkaç aya kadar dışarı çıkacağına inanıyormuş. Bakalım tarihe: Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, 5 ay geçti. Dışarı falan çıkmadı. Yani inanıyorsun, bir şey söylüyorsun. Gerekçesi ne? Detaylara takılmamak lazım. Detay ne lan? Doldursana altını. Şimdi izleyen zannediyor ki bir şey anlatıyor. Detaylara takılmamak lazım. Milletvekilleri gelecek, o meclise gidecek, o öyle olacak, bu böyle olacak. Bu detaylara takılmamak lazım. Ne dedin? Laf söyledi, bal kabağı, koy tabağa, ye sabağa. Ne dedin? Hiçbir şey demedin. Peki bugünkü açıklamanda ne dedin? Hiçbir şey demedin. CHP gelirse hukuk gelir, çözüm süreci mi?
Ne alaka? Hiçbir alaka. Hiç bu arkadaşın kurduğu cümlelerdeki boş detaylara takılmayın. Bülent Arınç'la Mümtaz'er Türköne'nin eş zamanlı bu çıkışı manidar. Bir de bu çıkışa atlayan AKP'liler var. Onlar da evlere şenlik maalesef. Mümtaz'er Türköne neymiş? Her gün sabah akşam MHP Genel Merkezi'nden çıkmıyormuş. Ortaya attığı bu sözlerin inandırıcılığının olması için bakıyorum muhalif kanallara, şunlara, bunlara, muhalif isimlere şu cümleleri kuruyorlar. Mümtaz'er Türköne sabah akşam MHP Genel Merkezi'nden çıkmaz. He. Devlet Bahçeli'ye o kadar yakındır ki Devlet Bahçeli söyleyemediklerini Mümtaz'er Türköne'ye söyletmiştir. Bak bak. Aslında Devlet Bahçeli'nin iç sesidir Mümtaz'er Türköne. Oo, yersen. Aslında Devlet Bahçeli'nin nezdinde Mümtaz'er Türköne'nin değil, Ülkücü Hareket davası için şehit düşen kardeşinin kıymeti vardır. Bunu da herkes bilir. Zaten Devlet Bahçeli bu hadise sonrası şu yorumu yaptı. Erken seçim yalan ve yaygarasıyla partimizi tartışmaya yeltenen küçücük akıllarıyla niyet okuyuculuğuna teşebbüs eden çürüklerin hevesleri boşunadır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Cumhur İttifakı'nın kararı kesindir. Seçimler zamanında yapılacak ve bundan da asla taviz verilmeyecektir demiştir Devlet Bahçeli. Genel Başkanımız İsmail Özdemir'le görüştüm ben. Hatta şu espriyi yaptım. Hayırdır Cumhur İttifakı dağılıyormuş diye başladım söze, kahkaha attı. Tam tersi eskisinden de sağlam dedi. Türköne'nin söylediği sözlerle MHP'nin, MHP Genel Merkezi'nin, Devlet Bahçeli'nin uzaktan yakından alakası, ilgisi yok.